Evet gençler, hepinize merhaba. Bugün de zarf soru çözümü videosuyla karşınızdayız. Umarım her şey yolundadır, keyifler yerindedir. İlk sorumuza başlıyoruz. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bu tip sorularda üstü okuyup şıklara bakmak bence çok mantıksız. İlk olarak şıklara bakıp ne istediğini görüp yukarıya okumak bize vakit kazandıracaktır. Bu tip sorulara dikkat edelim. Birinci sözcük zaman zarfıdır demiş. Eğer birinci sözcüğüm zaman zarfı ise ne zaman sorusunu karşılamak durumunda. Hava bugün de bulutlu. Ne zaman bulutlu? Bugün bulutlu. Oldu bakın. İkinci sözcük derecelendirme bildiren bir zarftır. O zaman ne kadar sorusuna cevap vermek durumunda. Bakalım. Rüzgar daha serin esecek. Ne kadar serin? Daha serin. Bu da oldu. Üçüncü sözcük durum zarfıdır demiş. O zaman durum zarfı ise nasıl sorusuna cevap verecek. Ama nasıl sorusunu neye sormam lazımdı? Dikkatliyim burada. Fiile sormam lazımdı. Esecek fiil. Nasıl esecek? Serin esecek. Bu da durum zarfıymış. Dördüncü sözcük belgisiz sıfattır dedi. O zaman ismin önünde yer alıp belli belirsiz ismi belirtmek zorunda. Bütün insanlar, insan isim. Ama hangi insanlar belli değil. Bakın bir belirsizlik var. O zaman bu da belgisiz sıfat olarak kullanılmış. Beşinci sözcük azlık çokluk zarfıdır demiş. O zaman bu beşinci sözcüğün ne kadar sorusuna cevap vermesi gerekiyor. Şairler mahzun gezecek. Gezecek fiil. Nasıl gezecek? Mahzun gezecek. Azlık çokluk zarfı deyip beni kandırmaya çalışmış. Ama nasıl sorusuna cevap verdiği için bu durum zarfıdır dedik. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bu dizelerde hal, yani durum, miktar, zaman belirteçlerinden hangileri vardır demiş. Hemen sorularımı hatırlayayım. Durum belirtecini bulurken nasıl sorusunu sorardım. Miktar belirtecini bulurken ne kadar sorusunu sorardım. Zaman belirtecini bulurken de ne zaman sorusunu sorar idim. Okumaya başlıyorum. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Ne zaman felaketim olurdu? Gözlerin gözlerime değince. Şu kısım ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman zarfı. 3 olmayan şıkları gönderiyorum. 2'ye bakmama bile gerek yok bakın şu an. Felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince. Hayırsızın biriydi fikrince.
Nasıl sorusuna cevap veren bir zarfım var mı? Nasıl sevmiyordun, nasıl bilirdim, nasıl duyardım? Fiillere nasıl sorusunu sordum. Cevap alamadım bakın. Durum zarfımda yok. O zaman cevabım yalnız 3'müş. Devam ediyorum bir sonraki sorumla. Soru anlamı zarfla sağlanmıştır demiş. Hemen hatırlıyorum bakın. Ne yapıyordum? Soru cümlesine cevap vermeye çalışıyordum. Eğer cevabım zarf ise soru anlamı zarfla sağlanmış oluyordu. Bir de şu bilgiyi hatırlamanız lazımdı. Neden, niçin, niye gibi sorular ya da bu anlamı veren sorular her zaman zarftı bakın. Ne anlattı öğretmen bugün derste? Zarfları anlattı diyeyim. Zarf isim. İsmin yerini tuttuğunda ben buna ne diyordum? Zamir diyordum. O zaman soru anlamı zamirle sağlanmış. Bir olanları eledim bakın. Ne bağırıp duruyorsunuz çocuklar? Ne bağırıp duruyorsunuz? Niçin bağırıp duruyorsunuz demek. Niçin anlamı kattığı için bu zarf. 2'yi almam lazım. 2 olmayan şıkları da elerseniz cevabımız ortaya çıkıyor bakın. Ama diğerlerinin ne olduğunu da bulalım. Emin olmak için. Bizden ne istiyor bu adam? Sevgi istiyor desem. Sevgi isim. İsimle cevap verirsem ne oluyordu? Zamir oluyordu. Ne dönüp duruyor kuşlar havada? Ne dönüp duruyor ne demek? Niçin dönüp duruyor demek? Bu da tamam. Ne gün döneceksin oradan? Şu gün diyeceğim. Gün isim. Hangi gün? Şu gün. İsmin önünde yer aldığı için sıfat. O zaman burada da sıfatla sağlanmış oldu. İnşallah iyi gidiyoruzdur. <clears throat> ÖSYM'nin sevdiği bir soru tipi bakın. Hemen hemen her sene kullanmakta. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcükler tür bakımından aynıdır? Şimdi gözüme tür çarptı. Hemen aklıma tür bakımından aynıdır, farklıdır dediğinde neye bakıyordum? Onu getirmeye çalışıyorum aklıma. İsim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı diye bakıyordum. Her şey yerli yerinde. Şey, hangi şey? Her şey. Bu sıfat bakın. Bir dolap gıcır diyor uzaklarda durmadan. Nasıl gıcır diyor diye soracağım. Durmadan bana cevap verecek. Fiile soru sorduğum için bu da zarf olacak. Türleri aynı mı? Değil. Gönderdim gitti. Güzel çocuk senin olsun hayatım istersen. Çocuk isim. Nasıl çocuk? Güzel çocuk. İsmi niteledi. Sıfat dedim. Niçini gördüm hiç düşünmedim. Öğrendim artık çünkü. Buna zarf dedim. Bunların da türleri aynı değil. Yaşım ilerledikçe daha çok anlıyorum. Anlıyorum fiil. Ne kadar anlıyorum? Çok anlıyorum. Fiili belirttiği için zarf olacak. Ne büyük nimet olduğunu ah ey güzel gün demiş.
Şimdi nimet. Nasıl nimet? Büyük nimet sıfat. Ne kadar büyük? Çok büyük anlamında kullanılmış bakın buradaki ne? Sıfatı derecelendiren bir zarf oluyor bu da. Buraya dikkat ediyorum. Unutmuyorum bu kısmını. İkisi de zarf olduğu için tür bakımından aynı çıktılar. Alttakilere de bakalım. Neden sonra farkına varıyorsun? Çok sonra farkına varmak fiili belirttiği için buna zarf diyeceğim. Etrafındaki korkunç ıssızlığın. Nasıl ıssızlık? Korkunç ıssızlık. Bu ismi nitelediği için sıfat oldu. Hoyrattır bu akşamüstüler daima. Ne zaman hoyrattır? Daima. Ne zaman sorusuna cevap veren bir sözcük zarftır. Gül saltanatıyla gitti mi bir defa? Hangi defa? Bir defa. Bu da ismin önünde yer aldığı için sıfattır. Devam ettim bir sonraki sorumla. Bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangisi belirteçtir demiş. Bakın zarf sözcüğünü hiç kullanmamış. O zaman ikinci adları bizim için önemli. Belirteç dediğimizde zarf arıyoruz. Kamyonlar kavun taşır. Neler kavun taşır? Kamyonlar. Neler sorusuna cevap veren isimdi. Ve beni öğrendim artık. Ben bir adet kişi zamiri. Buna da zamir dedim. Boyuna onu düşünürüm. Nasıl düşünürdüm? Boyuna düşünürdüm. Yani çok düşünürdüm demek istiyor. Fiili etkilediği için zarf oldu. Cevap C. Diğerlerine bakalım. Küçük bir serçe. Nasıl serçe? Küçük serçe. Bu sıfat oluyor. Hürdüm demiş. Neydim? Hürdüm. Yine işin içine ne sorusunu girdiği için buna da isim diyorum. Evet. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük ayraç içinde verilen türde kullanılmamıştır dedi. Durum zarfı dedi. O zaman durum zarfı olduğunu anlayacağım. Nasıl anlayacağım? Fiile nasıl sorusunu sorarak anlamam lazım. Okuyup bitirdim. Nasıl okuyup bitirdim? Soluksuz. Oldu mu? Oldu. Havanın sertliğinden anlaşılıyor ki bu sene kış erken gelecek. Zaman zarfı demiş. O zaman ne zaman sorusuna cevap vermek durumunda. Ne zaman gelecek? Erken gelecek. Bu da oldu. Azlık çokluk zarfı demiş. O zaman bu da ne kadar sorusuna cevap verecek. Seni epey beklettiğimin farkındayım. Ne kadar beklettiğimin? Epey beklettiğimin. Çok güzel gidiyoruz. Buradan geriye dönüp ilk sağa dönerseniz istediğiniz yere ulaşabilirsiniz. Yer yön zarfı demiş. Nereye diye sorup bulmam lazım. Peki bu kadar mıydı? Hayır değildi. Hatırlayın. Yön bildiren sözcük ek almazsa zarf oluyordu. Nereye diye sordum. Geriye bana cevap verdi. Ama beni kandıramadı. Çünkü burada bir e eki var. E eki olduğu için bu zarf değil, isim olur. Cevap da Denizli oldu.
Baktım bizimle nasıl konuştuğunu görseydiniz nasıl konuşmak, bu da soru zarfı olarak kullanılmış oldu. Evet, son sorumuza geldik. Hangisinde belirteç kullanılmamıştır? Yani zarf kullanılmamıştır diyor. Bir kelimenin başına gelebilecek en kötü şey. Oo, gördüm. Ne demiştik? En sözcüğü her zaman zarf demiştik. Hemen hatırladık bunu. A'yı eledik. Yalnızlık, hüzün, sevda, gül, bülbül gibi kelimeleri ya hiç kullanmamalı. Nasıl kullanmamalı? Hiç kullanmamalı. Burada da bir durum zarfı buldum. Çok kullanılan, kullanılan fiilimsi ne kadar kullanılan? Çok. Burada bir miktar zarfı buldum. Hemen gönderdim. Bu kelimeleri diğerleriyle karıştırmamak lazım. Nasıl karıştırmamak, ne zaman karıştırmamak? Burada bir cevap yok. Bu dursun o zaman. Örneğin yağmur, ırmak veya toprak asla eskimez. Nasıl eskimez? Asla eskimez. Pardon, ne zaman eskimez? Asla eskimez. Hiçbir zaman anlamı kattığı için zaman zarfıdır. Burada da buldum. Denizli'yi işaretliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.